Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün minik bir çekilişle karşınızdayım. 3 kişiye savaş bileti hediye etmek istiyorum. Eğer savaş biletiniz varsa da 1200 papel değerinde bir kostüm hediye edeceğim. Sanırım Türkiye'de artık kod hediye edilmiyor. Aslında direkt kod hediye etmek istiyordum. 1000 papel mi veya 1200 papel mi, hangisi onu. Ama olmadığı için böyle bir yol izleyeceğim. Kazanacak kişiler bende 2 gün arkadaş ekli kalması gerekiyor hediye edebilmem için. Böyle dandik bir yere atlayalım da bizi vurmasınlar ya. Zaten kazanan kişiler zaten bende eklidir. <laughs> Büyük ihtimal. Eğer ekli değilse de kazanıcı ekler veya bu videoyu izleyince beni ekleyebilir, kabul edebilirim. Bu video 17 Mart Pazar günü çekilişte sonuçlanacak abi. 17 Mart olması lazım. Pazar günü akşam 9'da. Herkesi canlı yayına bekliyorum. Şöyle yalandan iki malzeme alalım. Kimse de gelmesin. Oh. Umarım savaş bileti olmayan kardeşlerimize çıkar. Öyle umalım. Çekilişe de şöyle katılacaksınız abi. Yok onu takip et, işte bunu beğen, şunu kaldır. Öyle şeyler yok. Alta bir Discord kanalı bırakacağım. Oraya katılacaksınız. Sonra Discord kanalında, bu Discord kanalını da yeni açıyorum bu arada. Beni tanıyanların bildiği Discord değil, başka bu. Oraya geliyorsun abi. Çekiliş kanalına katılıyorsun. Fotoğrafı da koyuyorum. Konfeti logosuna tıklıyorsun abi, emojisine. Katılmış sayılıyorsun. Sonra saat 9'da otomatikmen şey olacak. Pazar günü 9'da otomatik Discord botu çekecek. Kazanan orada 5 kişi çıkacak ama ben 3 kişiye hediye edeceğim. İkisi yedek olsun. Nasıl? Kurtarır değil mi? Ama canlı yayında olması gerekiyor bu kazananların. Bir iletişime geçelim yani. Ondan sonracığıma zaten abone olup beğeni atmayı da zaten ihmal etmezsiniz herhalde ya. Bunları söylememize gerek yok. Bak biri sıkıyor. Bir de ilk çekilişim bu benim. Aha. Silahım yokmuş lan. Ya bot vurmak da üzerime yok ha. Vallahi bot vurmak da üzerime yok. Bir de bu benim ilk çekilişim. Nasıl olur, nasıl yapılır pek bilmediğim için daha sonra daha iyilerini yaparız umarım. O zaman oyuna devam edelim abi. Eksik bir şey veya söylemediğim bir şey varsa yorumlarda yazın abi. Abi de şey yapalım. Bot çalışmaz belki abi. Öyle lan.
Ay! Bot öldürdü. Hizmetkar. YouTube yorumlarına da abi Fortnite isminizi yazın. Bot o gün çalışmaz falan, patlamayalım. Yani çalışıyor, denedik. Ama ne olur ne olmaz. Bence Fortnite isimlerinizi de yorumlara yazın. O gün eğer patlarsak hemen isimleri oradan alıp hemen çekeriz. Ama katılım çok basit yani. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Onu takip et, buna beğeni at, şunu kaldır, bunu hoplat, yok abi. Zaten istemeyen adam yapmaz onu ya. Yapılı girdim bir de. Daha kolay yapılı. Çok bot var ya yapılıda. Oh. Oh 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 oh. Abi yanımıza bir silah alalım ya. Tamam, iyiyiz. O sarı işaretler ne lan? Aa! Sandık. Oyun güncellendi ya. Bunu daha önce hiç açmadım. Gömülü sandık var diyor lan. Kazmayla mı kazacağız? Ne yapacağız? Aha, gördüm şurada. Bakalım ne çıkacak. Bize baş çıkar. Oo, mavi sandık lan. Ananı avradını, bu ne? Üf. Bir tane daha var, onu da kazalım. Acaba eksik bir şey bıraktım mı ya söylemediğim? Yani şurada. Çok basit bir çekiliş olacak ya. Sadece bir şeye tıklayacaksın, geçecek gidecek. Ama Discord'a kesin girmeniz lazım yani katılmak için. Bir de pazar akşam da canlı yayında olun ya. Kazananı nasıl bulacağız yoksa? Oğlum ben silahımı bırakmışım. Neyse bununla gezelim, önemli değil ya. Mühim değil, buluruz. Yolda bir taarruz tüfeği buluruz. Burada birisi varmış. Bomba taşımam lazım ya. Yapıları müdahale edemiyorum yapılara. Adam önüme duvar koyuyor, ben kalıyorum kek gibi. Dayı silah satıyor musun sen ya? Dayı oğlum. Yok ya. Biri geliyor. Lan elim takıldı. Telefona takıldı elim. Ya bu da benim gibi. Önüne duvar koyuyor sadece. Silah değiştir ya. Bir de şurada hemen bir araba. Aa, bomba da var aslında. Alsam mı ya?
Neyse ya. Şurada madalyonlu biri var. Gidelim dalalım, belki keseriz. Radyoyu kapat abi. Vup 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 vup. Güzel geçerse bu çekilişler ben daha devamını getiririm ya. Neden öyle bir tane falan. 2-3 tane hediye edeceğim. Oha adam öldü lan. Geldim geldim. Bunlar beni yer. Ölüme giriyorum arkadaşlar. Adam bordo bereli çıktı usta. Oy ben de bordo. Arkadaşlar adam bordo bereli çıktı. Anam! Siktir et şeyi. Ne denir ona? Madalyonu falan boş ver alsın ya. Allah belasını versin ya. İşte böyle adamları ben yenemem aga. Nasıl yeneceğim? Adam iki yapı kuruyor bitiyor olay ya. Takip etme lan beni. Köpek. Kaç babuş. Seninle daha sonra görüşeceğim lan ben. Bakma şimdi ayağımız kaydı. Oo. Mavi sandık. Yeşil sarı sandık. Aa, motor da var güzel. Lan aradan madalyonu çekebilseydik keşke ya. Adama bıraktık. Bu da bizim rezilliğimiz olsun ne diyelim. Yıldırımla bir de adam vurayım ya dur. Gel oğlum. Bak uçtu. Soldaki kesin bana saldırı. Dur lan bana daha demin sen şekil yapmıştın. Şimdi sizinle ben tenhada oynayacağım. Göster bana. O da pustu ben de pustum. Umarım arkamdan biri bana tak diye tek geçirmez. Oo arkada baksana neler olmuş. Dayı oluştu ya neyse. Rahatsız edeyim mi? Yıldırımla bir adam öldüreyim be. Ha öyle bir şey. Allahu Ekber. Senin ağzına var ya. Allah Allah. Sen bittin oğlum. Ya yıl. Ya adam ben yıkıyorum adam yapıyor ya. Senin başına yıkarım ama böyle. Hehe. Da oğlum ben sana ne dedim daha demin? Tenha da affetmem dedim bana öyle şekil yapıyorsun. Ya daha demin kaçtığımız adam. Tacı da aldık, madalyonu da aldık. Yıldırım efsane abi. Yıldırım kalp ya. Tamam artık ölebilirim ya. Motorum nereye gitti ya? Of. Şu pompalıyı alsak mı? Bu ne pompalı mı değilmiş?
Allah! Geliyorum lan. Kafa atacağım sana. Ah be, olmadı. Anonim. Bu da benim gibi yeteneksiz galiba. Aa, adam öldürdük, fullendik lan, doğru, güzel şey. Hades'in galiba bu. Var mı daha biri? Kaç saniyesi var lan bunun? Ne oldu lan? Oyun bozuldu. Ay. Hop, selamünaleyküm. Hadi şuradan güzel bir silah çıkartalım. Geldi mi birincilik? Gelmez oğlum. Sonra Terminatörler, bordo bereler kalıyor. Bana yıldırım lazım. Umarım buradan çıkar. Sandıkları da açalım. Haydi. Ha, biri geliyor. Dandik dandik şeyler ya. Neredesin lan? Göremiyorum. Aha, gördüm. Kötü kurt, yanındayım. Ananı avradım. Ah. Ah siktir. Oğlum adamda şey varmış, madalyon. <gasps> Ay. İyi de vurmuştum aslında. Uçmasa almıştım ha. 3 canı kalmış. Kırarım lan ben bu monitörü. Ah be. Neyse, iyiydi abi. Video amacına ulaştı. Çekilişten bahsettik. Tarihi bir kontrol edelim. Evet. 17 Mart Pazar akşam 9'da abi. Ben yayın açacağım tabii. 8.30'da falan açarım. <clears throat> 9'da Discord'un ekranını gösteririm. Orada kazananları görürüz. Sonra ben de ekli olmayanları ekleriz. 2 gün sonra hediyesini yollarız. Büyük ihtimal bende eklidir çıkanlar. Beni takip edenler beni ekliyor zaten. Öyle o zaman ha, başka videolarda başka çekilişlerde görüşürüz. Yani. Aklınıza bir şey takılırsa yazın ha, unuttuğum bir şey var.